Arkadaşlar bir iki gündür Muhammed bu soruyla uğraşıyor. Bu soruyu ona verdim. Şimdi bak Muhammed, burada cevaplamalar yaparken önce alt ne olursa olsun üstler eşit olduğunda bu eşitlik korunur. E, nedir? on iki eksi x eşittir x artı iki der. Bu denklemi çözersek burası ne oldu Muhammed? X oraya geçti iki x. Bu tarafa iki geldi on. X eşittir beşte bir çözüm var. Doğru mu? Bir de bunun sıfır olduğu durumda üst ne olursa olsun yine çözüm var. O zaman x yerine sen üç koyarsan ne oldu Muhammed şimdi burası? sıfır üzeri bir şey, sıfır üzeri bir şey. Yine çözüm verdi. Başka bir üzeri birler de çözüm veriyor. Dolayısıyla x yerine bu kez dört koyarsan ne oldu? Yine verdi. Ama bak burada gizli bir şey daha var. Eksi bir de elde kon. Çünkü eksi birlerin çift kuvvetleri üst farklı olsa bile eşitlik verir. Eksi bir için x yerine ne koymam lazım? iki. O zaman burası eksi bir üzeri on oldu. Bu taraf eksi bir üzeri sıfır oldu. Doğru mu? dört oldu. Pardon, özür dilerim. dört oldu. Yine eşitlik korundu. Teşekkürler.